Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Son dönemlerin dikkat çeken dizisi, Kardelenler 9. bölüm fragmanıyla izleyicileri yeniden heyecanlandırdı. Aile içindeki çatışmalar, bireysel suçluluk duyguları ve gençler arasındaki karmaşık ilişkiler, bu bölümde önemli yer tutacak. Hicran'ın yaktığı paralar, Korkmaz ailesinin geleceğini tehlikeye atarak onları büyük bir krizin eşiğine getirirken, Kahraman'ın içsel çatışmaları da derinleşiyor. Bu baş döndürücü gelişmeler, seyircilerin merakını artırıyor. Hicran'ın yaktığı paralar, sadece maddi bir kayıptan öte, aile içindeki güven duygusunu da zedeleyerek büyük bir uçuruma sürüklüyor. Korkmaz ailesinin yaşadığı bu karmaşa, onları zor bir seçim yapmak zorunda bırakıyor. Kahraman, arka planda süregelen suçluluk duygusuyla baş başa kalıyor. Bu durum, onun ailesine olan bağlılığını sorgulamasına neden oluyor. Aile bireylerinin birbirlerine karşı hissettikleri güvenin sarsılması, olayların trajik bir yöne gitmesine neden olabilir. Dizinin diğer ana karakterlerinden Koray ise, Menekşe'ye gizli gizli mesaj atan kişiyi ortaya çıkarmak için iz sürmeye başlar. Ancak durum, beklenmedik bir şekilde karmaşık bir hal alır. Kebapçı dükkanında meydana gelen beklenmedik durumlar, Raci ve Gülcan'ı sürüklerken, Koray'ın işlerin iç yüzünü çözme çabası, onları daha da tehlikeli bir yolculuğa sürükleyebilir. Koray'ın bu süreçte ne kadar başarılı olacağı ve karşılaşacağı engeller, izleyicilerin dikkatini çekecek unsurlar arasında yer alıyor. Leon'un Pelinsu'yu kendisinden uzaklaştırmak için denediği çeşitli yollar, gençlerin arasındaki ilişkilere başka bir boyut katıyor. Leon'un çabaları, dolaylı yoldan bir kıskançlık duygusunun tetiklenmesine ve izleyicilerde merak uyandıracak olaylara kapı aralayabilir. Bu karmaşık ilişki dinamiği, dizinin ilerleyen bölümlerinde daha fazla derinleşecek gibi görünüyor. Hicran, evin geçimini sağlamak için elinden gelen her işi yapmaya kararlıdır. Hicran'ın bu kararlılığı, onun hem aile içindeki rolünü pekiştirirken hem de izleyenlere güçlü bir kadın karakteri olarak öne çıkıyor. Ancak, Hicran'ın finansal sıkıntıları aşma çabaları, aile içindeki çatışmalarla birleşince, izleyiciler için bir gerilim unsuru oluşturuyor. Dizinin bir diğer önemli dinamiği ise Gündoğan Koleji'nde genç kalpler arasında esen aşk rüzgarları. Bu rüzgarlar, özellikle kahramanın annesinin güvenini yeniden kazanma çabasında etkili olacak. Ancak, kahramanın cephesindeki gizli tehditler, onun plansız kaldığı bir duruma yol açabilir ve onu daha çok zorlayacaktır. Gençlerin gözünde aşk ne kadar çarpıcı olsa da, arka planda dönen olaylar, bu aşkın sınırlarını zorlayacak ve birçok çatışmaya yol açacaktır. Kardelenler, dizisinin 9. bölüm fragmanı, birçok karmaşık ilişkiyi ve derin duygusal çatışmayı haftaya damgasını vuracak bir şekilde sunuyor. Aile içinde yaşanan krizler, bireysel mücadeleler ve gençler arasındaki aşk, izleyicileri ekrana kilitleyecek gelişmelere işaret ediyor. Bu bölümde, karakterlerin içsel yolculukları ve aralarındaki ilişkilere tanıklık etmek, izleyiciler için oldukça zorlayıcı ve düşündürücü olacak.
Kardelenler, bu karmaşık dinamikleri ustalıkla işleyerek ekranlara yansıtmaya devam ediyor. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.